Cümleten selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Yine girdik acayip acayip yollara. <laughs> Dağ taş çamur dinlemeden, taş toprak dinlemeden böyle yollara giriyoruz da bu yollara girdiğimizde biraz tehlike içeriyor. Neden tehlike içeriyor? Arka lastiğimizi değiştirdik de ön lastiğimizi daha değiştirmedik. O yüzden dolayı özellikle kaygan zeminlerde, ıslak zeminlerde daha zor bir sürüş oluyor. Onun için en kısa zamanda ön lastiği de değiştireceğiz. Arka lastiğimizi Anlast aldık arkadaşlar, sevgili dostlar. Anlast aldık. Memnun muyum? Valla bu motosiklet için en uygun lastiğin bu olduğunu söylediler. Çünkü neden? Biz artık böyle gördüğünüz gibi dağda, kırda, bayırda, deniz kenarında her yerde dolaştığımız için bu lastiği al dediler abi. Daha pahalı vermene gerek yok dediler. 750 TL karşılığında bu lastiğin sahibi oldum da bizim motor niye öyle hafiften bir kıçattı? Tabii yol fena da ondan. Lan acaba lastik falan mı patlak ha? Lastik patlak olmasın. <laughs> Ön lastiğe pek güvenmiyorum da ondan dolayı. Bu arada videolarımızı, atmış olduğum videoları umarım beğeniyorsunuzdur. Gerçi beğenilere bu sıralar bayağı bir çöküyorsunuz ama bir de yorum yazsanız, bir de biraz fikirler verseniz bana çok daha güzel olacak gibime geliyor da bizim motosiklet niye kayıyor? Yoldan dolayı mı? Allah Allah. Yani şey yapamıyorum ha, kontrol edemiyorum motosikleti. Sanki hafif bir gaz versem yoldan çıkarım diye düşünüyorum ama bu çakıllardan dolayı mı böyle oldu? Allah Allah. Neyse devam edelim bakalım. Düşersek de düşeriz, ne olacak? Evet, Ağustos'un son günleri, son demleri, Eylül'ün de başı. Hava çok sıcak, nem oranı fena, rutubet çok fena. İnsan artık yatarken falan geceleri bu gıdıklarımın altı artık terlemeye başladı. Bakın bu aya kadar hiçbir terleme yaşamıyordum. Fakat bu son bir haftadan beri fena gıdık altım terliyor. Yani çene altım fena terliyor. Bu da İstanbul'da yaz başından yaz sonuna kadar çektiğimiz şeydi. Fakat burada rutubet az olduğu için ondan dolayı bu tür bir terlemeler yaşamıyorduk. Ama şimdi yaşar olduk. Ve bu yol ya çok tehlikeli bir yol ha. Siz şimdi burada görüyorsunuzdur ya bunun nesi tehlikeli, bas gaza yürü git işine bak falan. Ya bildiğiniz gibi değil, öyle böyle değil yani. Direksiyonu tutarken böyle zorlanıyorum yani ha. Nasıl bir çakıl mı dökmüşler bu yola, ne yapmışlar ben anlamadım ki. Dur bakayım bir fren sıkayım. Evet, duydunuz sesi. Fren sıktığımız zaman da böyle kayıyor işte.
Bu arada yırtıcı mırtıcı bir hayvan çıksa karşımıza var ya, yemin ediyorum gaza basıp kaçamayız ha. <laughs> O derece kayıyor. Evet, nerede kalmıştık? Videoları beğeniyorsunuz. Bu aralar biraz artış da var videoların izlenmesinden. Ondan dolayı çok teşekkür ederim. Ah, bir de yorum mekanizmamız gelişse, değil mi? Ve videolardaki eksiklikleri veya yapmamı istediğiniz şeyleri yazsanız, biraz sohbet etsek orada, hep ben sizle sohbet etmesem çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada yemyeşil doğa arkadaşlar. Bakın, doya doya bakın. Çoğunuz biliyorum büyük şehirlerimizden izliyorsunuz, Avrupa'dan izliyorsunuz beni. Şeylere bakıyorum, istatistikler bölümü var yani YouTube'da, siz göremiyorsunuz onu tabii, ben kanal sahibi olduğu için görüyorum. Mesela artık YouTube yeni bir özellik getirdi. Hangi aramalardan, hangi tür aramalardan bize videoda ziyaretçimiz geldi falan. Onların hepsini görebiliyoruz yani. Onun için büyük şehirlerde yaşayan arkadaşlar, etrafınıza bakın derken şimdi buradan bir bozayı çıkıyormuş. <laughs> Ben aynen Tragen topuk. Ah, ah güzel ülkem, güzel ülkemin güzel insanları. Hakikaten ben bu yola nereden girdim be kardeşim ya? Kestirme olsun diye daldım. Bir daha girer miyim ben bu yola hiç? Yani motosikletin tekerleri bile bembeyaz oldu. Aa, dün araç yolları ıslatıyordu. Onun arkasından gittim. Çok yaklaşmadım. Abi eve bir geldim. Hanım dedi ki ne o dedi, dağda başta çayırda seni kovalayan mı oldu? Koştun mu dedi, ne oldu? Abi bir baktım ki kısa pantolon giyiyorum ya, diz kapaklarıma kadar çamur olmuş abi. Uf be dedim be kardeşim be, arabada giderken hiç fark etmiyorduk. Hemen sileceklerimizi çalıştırıyorduk. Tabii motosiklete böyle gelince neyin ne olduğunu öğrendik yani. Nereden çıktıysa bu muhabbet tekel alaka. <laughs> Saçmalamaya başladım. Bu arada bir arkadaş bir yorum atmış, arkadaşın teki. Eskiden kendi kendine konuşana deli derlerdi. Şimdi YouTuber'ların hepsi olmuş birer deli diye. Katılıyorum arkadaşım. Ne yapalım şimdi yani? Bu yolda muhabbet etmeyelim de ne yapalım? Şarkı söylesem şimdi biliyorum hepiniz kaçarsınız. Bir mesela dağ başını duman almış diye bir başlasam Allah'ım Allah'ım vallahi kargalar basar burayı. Onun için konuşmam daha faydalı, daha iyi. Sağlığınız açısından daha iyidir. Sonra kulak sağlığınızı falan kaybedersiniz. Bu arada ben frene basınca bu niye böyle vıyk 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 ötüyor? Anlamadım.
Evet, şimdi ana yola çıkıyorum. Eve doğru gideceğiz. Can sıkıntısından bir video açtım. Umarım... Evet, birdenbire şey oldu arkadaşlar. Birdenbire kamera çıt SD kart hatası verdi. Tam muhabbeti kapatıyordum. Kart hata verdi. Artık kusuruma bakmayın, biraz bölünmüş gibi oldu. Ne diyelim arkadaşlar, daha gezi videolarımız devam edecek. Çok yakında bir Çanakkale'ye gideceğim. Oradan Bayramiç gezim olacak. Biliyorsunuz Çeşme'ye kadar gitmiştim. Oraları da gezdirmiştik. Yol boyunca sizlerle sohbet etmiştik. Birkaç güne kadar Kaz Dağları'ndaki bu müthiş bir rampamız açılıyor. Biliyorsunuz artık Kaz Dağları'ndan inerken böyle daha sakin, daha şekilli bir şekilde tünellerden ineceğiz. Oranın açılışına gideceğim. Orayı bir kullanacağım, bakalım nasıl, güzel mi? İşte. Böyle, ulan bak bak bak, hafif gaz verdim nasıl atıyor ha. Anam, bu kadar ilk defa böyle bir yola girdim ben. Böyle yani atacağını hiç tahmin etmiyordum. Vallahi atıyormuş. Ne diyelim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bir sonraki videolarda Allah Allah görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.